Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Kul la tus'elûne amma ecramna ve la nus'elu amma ta'melûn. Ayet 25'te devam ediyoruz. Sebe suresi. Onlara de ki bizim işlediğimiz suçtan siz sorumlu tutulmazsınız, mesul olmazsınız. Sizin cürümlerinizde de biz ceza alamayız. Herkes kendi suçunun karşılığını görür. Bu ifade tartışmada son derece insaflı ve yumuşak bir ifadedir. Zemahşeri bu ifade öncekiden daha vurgulu ve daha insaflıdır. Çünkü burada suç işlemek kendilerine, amel etmekte muhataplara isnat olunur. Çünkü burada suç işlemek kendilerine, amel etmek de muhataplara isnat olundu. Yine devamında kul söyle onlara yecme'u beynena rabbuna thumme yeftahu beynena bil hakkı. De ki kıyamet gününde Allah bizi ve sizi bir araya getirecek. Sonra da aramızda hak ile hükmedecek. Ve huvel fettahul alim. Şüphesiz ki o hiç kimseye zulmetmeyen, hiç kimseye haksızlık etmeyen, mutlak hakim ve adaletle hükmedendir. Hak yolda gideni cennete, batıl yolda gideni de cehenneme sokacaktır. Kul erûnî lezîne elhaktum bihi şurakâ. Bu müşriklerin, yani putperestlerin Allah'a ortak koşmalarını kınayan ve onların büyük hatalarını ortaya çıkaran bir diğer ayettir. Yani ilahlıkta Allah'a ortak sahip derecesine yükselttiğiniz putlarınızın bana gösterin de hangi özellikleri var? Hangi niteliklere sahipler bunlar?
Bunlar bir olan Allah'la birlikte ibadette müstahak olduklarına bakayım. Böyle bir durum söz konusu mu? Ebu Suud burada aleyhlerine delil getirip susturduktan sonra onları daha şiddetle susturup, susturma ifadesi vardır. Kella, aksine. Bel huvallahul azizul hakim. Bu ayet onların iddialarını reddetmektedir. Yani durum iddia ettiğiniz gibi ve Allah'ın ortağı olduğunu inandığınız gibi değildir. Aksine o tek bir ilahtır. Onun ortağı, dengi, benzeri yoktur. Emrini yerine getirebilmektedir. Mahlukatını idare etmedir. Yani el müdebbirdir. İdare etme hususunda da hikmet sahibidir. Binaenaleyh mülkünde hiç kimse ona ortak olamaz. Sonra da alemlere Rab olan Allah ve ma erselnake illa kâffeten linnâsi beşîran ve nezîra. Ey Muhammed, biz seni sadece Araplara aleyhisselam peygamber olarak göndermedik. Ve ma erselnake. Biz göndermedik seni illa ancak şunun için gönderdik. Kâffelin nasi. Bütün insanlara. Hani böyle mevlüt hanlar falan dua yaparlarken şunu derler. Kâfe ehli iman, ehli İslam derler mesela. Kâfe ehli iman, ehli İslam derler. Buradaki kasıt yani buradaki kâfe hepsi anlamındadır. İşte ayet burada ve ma erselnâke illa kâfeten linnâsi beşîran ve nezîra. Bu hitap biz seni Araplara, özellikle Araplara göndermedik. İlla kâfeten nas. Biz seni bütün insanlara peygamber olarak gönderdik. Nasıl peygamber? Beşiran, müjdeleyici. Yani Allah'a iman edip ona kulluk eden kullara müjdeler olduğunu, Allah'ın nimetlerini, Allah'ın ihsanını onlara müjdelemen ve nediren Allah'ın emirlerine karşı gelen kimseleri uyarmandır. Velakinne ekseren nasi la ya'lemun. Lakin insanların ekserisi bu gerçeği bilmezler. İnsanların ekserisi cahilliklerinden dolayı, içinde bulundukları azgınlık ve sapıklıktan dolayı bunu bilmezler.
Onlar ne derler? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem güya Arapların peygamberiymiş. Bilmiyorum falanca ırkın bevanca ırkın olamaz. Bu cahillerin bu içinde bulunmuş olduğu sapkın halde memnun olan bir kimsenin ifade edebileceği bir durumdur. Allah biz seni bütün insanlığa kâfelinnas, bütün insanlar için ne yaptık? Elçi olarak gönderdik. Dolayısıyla insanların ekserisi bunu bilmezler. Bunu bilmeyenler bir de ne dediler biliyor musunuz Resulullah'ın bu risaletine karşılık? Ve yekulûne meta hadel va'du in kuntum sadikin. Alay ve eğlence yoluyla dediler ki onlar, yani Mekkeli müşrikler alay ederek dediler ki eğer mesele sizin dediğiniz gibi Muhammed Allah'ın elçisi ise sallallahu aleyhi ve sellem o Allah tarafında gönderilmişse o zaman bu demiş olduğunuz azap, bu demiş olduğunuz tehdit, bu demiş olduğunuz kıyamet ne zaman olacak? Böyle alay yolla söylediler. Kul de ki onlara lekum mi'adun yevmen la testehirune anhu sa'aten ve la testakdimun. Onlara söyle, azap için tayin edilmiş bir zamanınız vardır. Allah buna bir zaman koymuştur. Allah'ın takdir ettiği zaman gelecektir şüphesiz. Herhangi bir kimsenin isteğiyle veya bir gücün iradesiyle, direktifiyle bu geri çevrilemez. Herhangi birinin ricasıyla da öne geçilmez. O halde Allah'ın azabını acele istemeyin. O kesin gelecektir. Bundan sonra alemlere Rab olan Allah müşriklerin inat ve yalanlamada devam ettiklerini bildirerek şöyle buyurdu. Ve kâlellezine keferû len nu'mine bihâzel Kur'ani ve lâ billezî beyne yedeyh. Subhanallah. Böyle muanit, yani artık lafla baş edemeyeceğini anlayan putperestler ve kafirler, yani lafla derken diyelim ki cahil olan toplumlar, yani cahil demeyelim de en azından böyle sembolik olarak İslam'a bağlı olduğunu gösteren kimseler, Allah'ın dinini bilmediklerinden dolayı böyle bir şeyler biliyormuş edasında olan kimseler, bu kimseleri alt etmek, onları işte böyle alay konusu etmek için işte onları böyle küçümsemek anlamında, tahkir etmek anlamında bazı şeyler söylerler. Bakın işte sizin din dediniz, işte İslam dediniz nedir yani? Kime ne katkısı olmuş işte bilmiyorum, bugün Müslümanlar dediğiniz yerlerde, İslam ülkeleri dediğiniz yerlerde perişanlık var, sefalet var vesaire derler.
Eğer bunların karşısına Allah'ın dinini, özelde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve ondan sonra onun izini takip eden kimseler bu kafirlerin batıl iddialarını, şüphelerini, bu müşrikler, putperestlerin batıl iddia ve şüphelerini boşa çıkaracak akli deliller getirdikleri zaman da bunlar işin içine çıkamadıkları zaman, kendilerini %100 suçlu olarak buldukları zaman veya en azından nahak olduklarını gördükleri anda ne derler? Ve kâlellezine keferu, bu sefer iş inada biner. Kafir olan kimseler dediler ki len nu'mine bihâzel Kur'an. Biz bu Kur'an'a da iman etmeyeceğiz asla. Ve la billezî beyne yedey. Ve ondan önce gelmiş, sonra da gitmiş olan, yani önceki indirmiş olan kitaplara da iman edecek değiliz dediler. Yani onlar dediler ki biz ne bu kitaba, yani ne Kur'an'a ne de bundan önce göndermiş olan kitaplara iman edecek değiliz dediler onlar. Niye bunu dediler? Onlar çünkü Resulullah'ın tebliğ karşısında söyleyebilecekleri bir şeyleri kalmamıştı. Kalmadığından dolayı ancak bu batıl iddialarını böyle kendilerince üste çıkmak anlamına böyle batıl iddialara yine başvurmaya başladılar. Ve hemen açık bir şekilde dediler ki ne? Biz ne bu Kur'an'a ne de bundan önce gönderilmiş olan kitaplara iman edecek değiliz dediler. وَلَوْ تَرَى اِذِ الظَّالِمُونَ مَوْقُفُونَ عِنْدَ رَبِّهِمْ. Allahu Ekber. وَلَوْ تَرَى اِذِ الظَّالِمُونَ مَوْقُفُونَ عِنْدَ رَبِّهِمْ. Bu hitap özelde Resulullah, yani görseydin onların hallerini, böyle diyen kimselerin hallerini bir görsen. Bu kimlerdir? Yani bunlar öldükten sonra dirilmeyi inkar eden, Allah'ın göndermiş olduğu kitapları böyle esatirül evvelin diyen, işte masal diyen kimseler var ya, bunlar bu zalimleri Rableri katında tutuklanıp da hesap için, hesap vermek için tutuklandıklarını bir görsen. Yarcu ba'dum ila ba'dil kavl. Onlar birbirlerini kınarlar. Manzaranın korkunçluğunu ifade etmek için lev edatın cevabı yani hazif edilmiştir, söylenmemiştir. Takdiri elbette korkunç ve kötü bir şey görmüş olursun. يَقُولُ الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا لَوْلَا أَنْتُمْ لَكُنَّا مُؤْمِنِينَ.
Dünyadayken zayıf ve çare bırakılmış ama gönüllü beçareler. Gönüllü mustazaflar. Yani böyle akılları, kapasiteleri yetmeyen, bu hal üzere olan dünyada yöneticilerin, işte idarecilerin peşinde, işte büyük zannettikleri kimselerin peşine gidip onlara adeta tapınır gibi onların söylediklerini nas, onların söylediklerini kanun esas kabul eden kimseler, onları en büyük olarak zanneden kimseler, yani mustazaflar derler ki يَقُلَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا, büyüklük taslamış olan kimselere, yani işte dünyadayken bir şekilde öncülük eden, insanları işte evirip çeviren, yöneten kimselere derler ki لَوْلَا اَنْتُمْ لَكُنَّ مُؤْمِنِينَ, eğer siz olmasaydınız biz mutlaka iman edenler olacaktık. Biz mümin olacaktık derler. Yani zayıf bırakılmış olan kimseler, dünyadayken adeta birbirine tapan kimseler derler ki eğer sizler olmasaydınız biz mutlak surette mümin olurduk derler. قَالَ الَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا لِلَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا, müstekbir olan kimseler, büyüklük taslayan kimseler, zayıf bırakılmış olan kimselere, zayıf kimselere derler ki اَنَّحْنُ صَدَدْنَكُمْ عَنِ الْهُدَى بَعْدَ اِذْ جَاءَكُمْ, derler ki size hidayet geldikten sonra biz mi sizi ondan alıkoyduk? Size doğru yol geldikten sonra biz mi sizi o işten alıkoyduk? Önderleri tabilerine derler ki, yani büyüklük taslayanlar ile mustazaflara derler ki size hak geldikten sonra iman etmekten biz mi sizi alıkoyduk? Mümin olmanıza biz mi engel olduk? Bel kuntum mücrimin. Aksine siz mücrimsiniz, suçlu kimselersiniz derler onlara. Bizi suçlamayın boşu boşuna. Suç sizindir. Yani bizi böyle suçlamaya kalkıp da ne yapmayın? Kendinizi aklamaya çalışmayın. Suçlu sizlersiniz derler. Ve kâlellezîne stud'ifu lillezîne istekberû. Mustazaf olan kimseler devamla derler ki büyüklük taslamış olan kimselere bel mekru leyle ve nahar. Allahu Ekber. Bel mekru leyle ve nahar. Derler ki siz bizim için gece gündüz plan yapıyordunuz. Bizim için gece gündüz tuzak kuruyordunuz. Bizim için bir gün iman ederler diye, belki bir gün hakkı görürler diye, belki bir gün uyanırlar diye uyanmamaları için, derin uykularında devam etmeleri için, daha güzel rüyalar görmeleri için siz bizim için gece gündüz ne yapıyordunuz? Planlar yapıyordunuz.
Tuzaklar kuruyordunuz. İz te'murûne en te'murûnena en nekfure billahi ve nec'ale lehu endad. Bize Allah'ı inkar etmemiz ve ona çeşitli nitler yani ortaklar uydurmamız için bizlere tavsiyelerde bulunurdunuz. Bizlere bunu söylerdiniz. Buradaki emir uymak anlamında derdiniz ki ya boş verin. Allah'mış, Allah'ın şeriatıymış, Allah'ın dinimiş, Kitabullah'mış, Allah'ın emirleri ve yasaklarıymış. Boş verin derdiniz. Siz bize <coughs> Allah'ı inkar etmemiz ve onun dışında, onun haricinde nitler edinmemizi emrederdiniz. Endad yani şu, tekili nit. Bize Allah dışında ne yapmamızı, nitler edinmemizi emrederdiniz. Ayet devamında diyor ki ve serrun nedamete lemma ravul azab. Artık azabı gördükleri zaman birbirlerine tartışan, birbirlerine lanet eden gerek mustazaflar gerek müstekbirler ikisi de pişman olacaklar. Artık pişmanlıklarını gizleyecekleri bir durum yoktur, kalmamıştır. Ve cealnel eglale fi a'naqillezine keferu. Kafirlerin cehennem ateşiyle azaplandırmalarından fazla olarak boyunlarına zincir takacağız. Ve cealnel eglale fi a'naqihim. Biz onların boyunlarına halkalar takacağız diyor alemlere olan Allah. Hel yüczevna illa ma kanu ya'melun. Ve onlara siz yaptığınızın başkasının karşını görmüyorsunuz. Sizin cezanız, sizin ceza Arapçada mükafat ve ceza anlamına geliyor. Yani ceza hem suçun karşılığı hem de iyiliğin karşılığı olarak gelir. Sizler onlara denilir ki sadece yaptıklarının karşılığıyla siz ceza görüyorsunuz. Bu tabir yerindeyse avami bir ifadeyle ektiğinizi biçiyorsunuz. Başka bir şey yok. Siz bunlar sizin eserlerinizdir. Dolayısıyla bunları ektiğinizden dolayı bugün bunları biçiyorsunuz der. İster mazlum olun, ister müstekbir olun. İster mustazaf olun, ister müstekbir olun. Allah size akledecek, idrak edecek, tahyir yani ayırt edebilecek olan bütün nimeti, peygamberleri, şeriatları, kitapları gönderdi ve size ömür verdi ki bunları akledesiniz diye. Bunların hiçbir tanesini yapmadan Rabbil Alemin olan Allah'ın huzuruna geldiyseniz bugün birbirinizi kınamanızın bir anlamı yoktur. Siz yaptığınızdan başkasının karşını görmüyorsunuz der alemlere olan Allah.
Allah böyle süfli bir hale düşüp de bu hal üzere kendisine kavuşan kullardan bizleri ırak kılsın ve bu tür zelil durumlara düşmekten bizleri muhafaza kılsın alemlere olan Allah. Demek ki dünyadayken bizim ağalarımız, paşalarımız, reislerimiz, efendilerimiz, idarecilerimiz iyi bilir diyen kimseler dünyada suçlular, suçlu oldukları gibi ahirette de suçlular. Yani biz bilmiyorduk. İşte biz efendim haberimiz yoktu. Ne yapalım? Başımızdakilere uyduk. Önümüze gidenlere uyduk. Demeniz hiçbir şeyi sizde savamaz. Niye? Allah size akledecek olan, en büyük nimette olan aklı verdi. Allah size doğru ile eğriyi ayırt edebilecek yetiyi verdi. Allah size şeriatlar vaaz etti. Nebi ve Resuller gönderdi. Bu durumda Allah'ın huzurunda sunabileceğiniz bir mazeretiniz yoktur. Onun için biz işte garibandık, bizim bir şeyde haberimiz yoktu, aklımız ermiyordu demeniz sizi Allah katında temize çıkartmaz. Çünkü alan memnundu, veren memnun. Alan memnun, satan memnun. Bu durumda herkesin yaptığı nedir? Yaptığı neyse onun karşılığını görür. Allah bizlere basiret ihsan etsin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.